Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, tam çekime başlayacağız. Rüzgar çıktı. Balıkesir diyorum, Çanakkale'deyiz. Yenice Boynanlar Köyü'ndeyim arkadaşlar. Köyümüzün girişi burası. Bakın hemen ev 100 metre ileride arkadaşlar. Yerimizde 1816 metrekare asfalta cephe. Arkadaşlar yola cephesi 30 metre. Derinlikler 53 metre burası, 56 metre diğer taraf. Yani neredeyse tam bir böyle kare yer arkadaşlar. Ben bayıldım yere, çok güzel. Bakın bir sürü yer geziyorum ama böyle yer görünce överim arkadaşlar. Komşumuzun etrafı, komşumuzla arasında tel çit var. Diğer tarafta da var. Şimdi orayı da göstereyim size. Bakın komple asfalta cephe. 1816 metrekare. Değerli izleyiciler, Yenice Balya asfaltı var. 2 kilometre ileride Yenice Balya asfaltı var. Çok güzel çift yol. Bakın arabalar geçiyor şu an, ben görüyorum. Oradan yeni yapıldı o karayolu. Oradan arkadaşlar 2 kilometre giriyorsunuz içeriye. Köyün girişinde yani sizi bu tarla karşılıyor. Hemen bakın buradan cami, evler hepsi gözüküyor. Çok güzel büyük bir köy. Drone'da göreceksiniz şimdi. Bakın yerimiz burası sevgili takipçilerimiz. Gerçekten güzel tarlaymış. <coughs> Böyle alın, hobi bahçesi yapın. Asfaltın kenarı. Bakın asfaltı burası arkadaşlar. Herkesin işte aradığı yer böyle bir yer sevgili takipçilerimiz. Drone kaldırınca köpekler de havlamaya başladı.
Tarlamızın tam ortasına şöyle taşları toplamışlar. Acaba dedim kuyu mu? Su kuyusu tarzı bir şey mi var burada? Tabii sahibine sormak lazım ama herhalde böyle ortadaki taşları toplamışlar. Kuyu da olabilir. Onu öğreniriz. Şimdi en alt sınırına iniyorum arkadaşlar. 1816 metrekare. Burası da en alt kısmı arkadaşlar, bakın tarlamızın en alt sınırı burada. Aşağıda yine başka tarlalar var. Bakın nereden havlıyor bana, bakın arkadaşlar. Bu şekilde sevgili takipçilerimiz, yerimizde bakın burası. Açıklama kısmına fiyatı yazıyoruz. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Videomuza bir beğeni atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. En önemlisi arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinize, eşinize, dostunuza abone olmalarını söyleyin. Çünkü kanalımız büyüdükçe <coughs> daha çok videolar, daha çok yerler etkileşim halinde oluyor. Bakalım bu yerimiz ise kimin olacak? Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.